Hasan oğlum ne olur bak artık zaman kalmadı. Sonradan pişman olacaksın. İnsaf et, nereye sakladın? Oğlum beni hapse gönderme. Ne olur beni hapse gönderme.
Aç kapıyı polis!
Gözün aydın. Ecelin geldi.
Hasan ne olur. Ne olur.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis! Gülperi Çetin.
Benim.
Hakkınızda ihbar var. Arama izni. Şöyle geçin. Hepiniz şöyle geçin, gözümün önünden ayrılmayın. Hadi girin içeri. Dağılın her yere. Dağılsın herkes. Bakın her yere. Haydi bakayım. Çabuk.
Oğlum, canımın içi korkma tamam mı? Korkma. Ben buradayım, hiçbir şey olmayacak.
Bakayım.
Oh, korkma oğlum, korkma. Canımın içi. Canımın içi.
Burası temiz.
Gel sen benim yanıma. Onun işi var.
Bırak abla.
Oda temiz.
Burası da temiz.
Amirim, lokumu bulduk. Banyoya saklamışlar.
Bu sizin mi? Sizin mi dedim? İyi. En azından itiraz etmiyorsun. Detayları merkezde görüşürüz. Delil teşkil edebilecek her şeyi toplayın.
Ana!
Telefonuna el koyun. Hanımefendinin çantasını da alın. Gözaltına al.
Ana!
Hayır, ne olur burada yapmayalım. Can benim küçük oğlum korkuyor, ne olur.
Ana! Ana!
Can dur ablam ne olur dur.
Ana!
Oğlum Bedriye, dedenizi arayın gelsin alsın sizi.
Ana!
Canımın içi.
ANAMI GÖTÜRMEYİN!
Hayır gitmiyorum, gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Canımın içi gel.
Ana!
Oh canım benim.
Ana gitme.
Oğlum bak sen artık büyüdün, abi oldun, tamam mı?
Ana ne olur bırakma bizi.
Hiçbir şeyden korkma, ben buradayım.
Hadi bayan hadi. Siz de alın kardeşinizi. Hadi.
Ana!
Oğlum. Oğlum. Korkma tamam mı? Ağlama, ağlama. Oh.
Ana gitme.
Küçük erkeğim benim. Oh.
Ana!
Reşit misin sen? Ver bakayım kimliğini.
Niye sordunuz?
Ver ver.
Ana!
Ana!
Çocukları da sevgi evine alıyoruz. Toplayın hepsini.
Sevgi ben bakarım kardeşlerime.
Biz burada kalsaydık.
Nasıl yani ben çocuklarıma nasıl ulaşacağım?
Merak etmeyin.
Nasıl götüreceksiniz onları?
Bayan merak etmeyin. Çocuklarınız orada güvende olacak. Hadi.
Hayır, hiçbir yere göndermiyorum ben.
Dedemizi arasak o gelir alır hemen bizi.
Çocuklarımı hiçbir yere göndermiyorum. Bir dakika bırak.
Toplayın çocukları.
Bırak.
Ana ne olur gelme.
Hayır ne olur ya.
Ana ne olur.
Oğlum. Oğlum seni çok seviyorum.
Ana!
Ya bırak beni. Canımın içi güçlüdür, seni sevdiğimi unutma anneciğim.
Ay ne olmuş ki anlamadım ben.
Oğluna mı geldiler acaba?
Aa, Gülperi?
Ne işi var ki bunun narkotikle?
Çoluğumuzu çocuğumuzu emanet ediyoruz ya.
Olacak iş mi hiç bizim apartmanda?
Ay ne olmuş ayol? Gülperi polisler mi götürüyor? Evet evet. Gülperi'yi götürüyor polisler.
Gülperi.
Hadi dağılın. Zaten hiç gözüm tutmamıştı bunları. Hele oğlunu hiç.
Haydi.
İnşallah bela sana da bulaşmaz.
Tek dur. Sesini de kes. Sen de gel buraya. Gel. Gel abi.